Kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size e, Tropheus duboisi masvalarımızdan ağzı dolu olan balıklarımızı nasıl anlarız veya bu ağzı dolu olan balıklarımızı ne zaman kusturma yapacağımız konusunda sizlere bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle bir balığın ağzının dolu olduğunu, dişimizin ağzının dolu olduğunu nasıl anlarız? Sizden ricam şu balığın hareketlerini takip etmeniz. Bir saniye. Şöyle ben de yardımcı olacağım. Yakınlaştıracağım size. Bakın diğerlerine göre daha dengesiz ve hareketleri böyle biraz daha tuhaf. Aslında ee, bir hareket yap hareketi var. Onu yapmasını bekliyorum. Evet, şu an yaptı. Ağzından ne yaptı? Bir baloncuk çıkardı. Hava kabarcığı çıkardı. Şimdi o aynı balık birazdan yukarı çıkıp şu arada takibi kaçıran arkadaşlar için şu balığımız. Bu balık şimdi yukarı çıkacak. Bir ağzına tekrar hava alacak. Aşağı doğru bir yüzüş, yüzme gerçekleştirecek arkadaşlar. Yani şimdi e, tabii bu ağzının dolu olduğunu özellikle e, genel bir araştırma yaptığınızda karşınızda yem yememe konusunda ısrarcı olacağını söyle, yani söylüyor birçok arkadaşımız. O da doğru. Bakın havayı aldı. Aşağıya doğru bir hareket yapıyor. Aşağıya doğru yüzecek. Bakın görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada hava kabarcığını alıyor ve aşağıya doğru gelecek. Alsın. Evet. Bunun temel mantığı arkadaşlar aslında e, yumurtayı çeviriyor. Yani bu e, mantarlaşma olayı diyoruz ya. Mantarlaşma olayını engellemek için balık kendi e, anatomik yapısında, bir saniye erkeğimiz kovaladı kendine. Anatomik yapısında annelik güdüsü diyelim. E, yumurtaları aşağı doğru yüzüş hareketinde havayla birlikte çeviriyor. Ya, balığı da çok ürkütmek istemiyorum açıkçası. Şimdi birazdan o ağzına aldığı havayı bırakacak arkadaşlar. Tabii bizi yalancı çıkarmazsa. Hadi kızım bırak artık. Şimdi o havanın amacı aslında e, ağzındaki normal yumurtaları o hava aracılığıyla çeviriyor arkadaşlar. Yani mantarlaşmayı önlüyor diyebiliriz. Birçok arkadaşımız genelde yemleme yaparken yemle gelmeme tarzında hareketinden bunu anlıyor. Yani yeni başlayan arkadaşlar için de bunu söyleyeyim. Ee, benim balıklarım normalde ağzı dolu olan balıklarımda Duboisi'lerimde yem yiyor. Ha, buna şahit oldum. Bakın görüyorsunuz değil mi? Dengesiz bir yüzüş var. Özellikle yani şu an havayı bıraktı. Tekrar alıyor. Balığın ayrıca bu e, ağız kısmını görürseniz, şöyle yakınlaştırayım, çok ürkütmek de istemiyorum. Ağız kısmı, heh, havamızı da bıraktı. Ağız kısmı gerçekten diğerlerine göre şiş. Yan yüzgeçleri, solungaçları daha doğrusu, böyle bir kabarıklık var. Yani diğer balıklara göre. Ama özellikle benim takip ettiğim balıktan bir tanesiydi. Çünkü e, çiftleşiyor da. Daha doğrusu erkek ağzını dolduruyor balığımızın. Şöyle. Yani özellikle o sadece o balığı çekmeye çalışıyorum. Benim gözümde şöyle. Bakın görüyor musunuz? Ağzı yan taraflara doğru açılmış. Hatta biraz böyle bir şişkinlik, alt kısma doğru şişkinlik var. Elimden geldiğince o balığı takip etmeye çalışıyorum. Şöyle devam et. Bu balığın hareketlerine dikkat edin arkadaşlar. Durmadan tabii kaybetmiyoruz. Ee, şu anda bakın hareketleri diğer balıklara göre biraz daha e, yavaş ve böyle bir sendeleyerek yüzüyor gibi. Yani bu balık normalde yeme geliyor arkadaşlar. Hani e, söylenenin aksine açıkçası bu balığın yemleri yeme de geliyor. Genç bir balık. Genç balıklarından bir tanesi kolonideki. Bir de ağız hareketlerinde fark ediyorsanız dişi sürekli o balığa hamle içerisinde. Şu an kaybettim yalnız ben onu. Neredesin? Hmm, evet. Neredesin? Şimdi balığımızı göremedik. Heh, burada. Bakın diğerlerinden farklı. Zaten bandında da bir ufak bir şey var. Ee, leke de demek istemiyorum ama bir siyahlık var. Büyük ihtimal onu da atacak.
Şöyle. Homurdanma işte ya böyle bir homurdanıyor gibi balık. Hani fark ediyor musunuz bilmiyorum. Ağız hareketlerinde bakın baloncuğu çıkardı. Ağız hareketlerinde bu zaten e, yumurta olduğunu çok rahat anlayabilirsiniz. Ben çok yaklaşmak istemiyorum. Balığı da ürkütmek istemiyorum. Biliyorsunuz ki bu e, ani hareketlerinizde ve ilerleyen zamanlarda yem yeme esnasında bu balıklarda yumurta sayısı düşüyor arkadaşlar. Yani istemeyerek de olsa kendi yiyor. Bakın görüyor musunuz? Ağız hareketlerine dikkat edin. Bir homurdanma var. E, bu esnada tabii yumurtalarını çeviriyor. Bizim e, şu alanda görmüş olduğunuz şöyle BioLife, onda da yavrularımız var. Yumurtalarımız var daha doğrusu. BioLife'daki işlemi bu balık e, anne içgüdüsüyle zaten gerçekleştiriyor. Peki biz bunu kusturmazsak ne olur? Tropheus grubunda balıklarımızı kusturmazsak ne olur? Ya şimdi birçok arkadaşımızdan bu konuyu e, dinledim, araştırdım da net bir şekilde bir bilgi yok. Daha doğrusu bunu deneyen arkadaş ve kesin sonuç verdi, şöyle oldu, böyle diyen oldu diyen abi arkadaşlar rastlamadım. Ben bu akvaryumda tam olarak bunu yapacağım. Bu balığımızı kusturmayacağım ve ilerleyen süreçte size nasıl bir sonuç verdi bu konu hakkında bilgi vereceğim. Yani diğerlerinde de kusturma yaptım, bir balık oldu. on bir, on bir tane yumurta aldım. Ama galiba erken aldık. Mantarlaşma oldu. Şu an bir tanesi e, mantarlı. Mantarla ilgili de zaten bir video çekeceğim. Ama özellikle bu balıkta kusturma yapmayacağım arkadaşlar. Bir yandan da alışmalarını da istiyorum açıkçası. Kolonimiz biraz e, genç, daha doğrusu genç dişilerimiz de var. Ama genel olarak baktığımızda kusturma ile ilgili birçok video görebiliyorsunuz. Ama ben tam tersine eğer kusturulmazsa nasıl bir sonuç alıyoruz onu size göstermek istiyorum. Bu konuyla da ilgili daha sonra video çekeceğim. Bu balığımızın gerekirse bir tane de olsa yavru e, çıkarma sürecini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aslında çok basit. Hani ağzı dolu mu değil mi? Bakın şimdi erkeğimiz şu alanda. Bu erkeğimiz buraya kendine yer yaptı. Diğer erkeğimiz şu. Şu an ağzı dolu balığa saldıran.
Onun yuvası da tam olarak bakın, daha doğrusu baskın erkeklerimizden bir tanesinin yeri de birazdan gidecektir eminim. Çünkü e, orayı sürekli kontrol ediyor. Bu bölge, evet arkadaşlar. Bu bölge ve kayanın alt kısmı. Oraya dişi çekmeye çalışıyor. Şimdi erkeklerimiz şu şekilde görüyorsunuz. Ağzına e, kum alıyor ve dışarıya püskürtüyor. Böylelikle dişilerin ilgisini çekmeye çalışıyorlar. Şu kayanın altı diğer erkeğimizin, baskın erkeğimizin yeri. Kesinlikle bu e, türlerde, Tropheus grubunda, özellikle masvani benim beslediğim türde en çok dikkatimi çeken olay erkeklerin kendi alanlarında gerçekten hakim olması ve e, bu konuda katı kuralların olması, katı çizgilerin olması. Burada büyük erkeğimiz mesela bu alana hiçbir şekilde bir erkeğin müdahalesini kabul edemiyor. Bir saldırgan tutum içerisine giriyor. Şurada şu an mesela bir dişi gitti ve o alana girdi, geri çıktı. Biraz daha geniş açıdan göstereyim sizlere. Burada bir erkeği, diğer erkeğimiz, baskın erkeğimiz dişiyi kandırmaya çalışıyor. Alanına çekmeye çalışıyor diyeyim. Sürekli bu alanda, kendi alanında. Diğer baskın erkeğimiz de görüyorsunuz bir dişiyi kendi alanına çekmiş ve onu etkilemeye çalışıyor diyebiliriz. Bizim ağız dolu dişimiz neredeydi? Görüyoruz. Şöyle geniş bir açıdan bakarsanız, geniş bir çerçeveden bakarsanız zaten anlarsınız balığınızın hareketlerinden. E tabii bu zamanla olabilecek bir durum. E, deneyim kazandığınızda olabilecek bir durum ama yeni başlayan arkadaşlar için genel olarak hareketlerini ben göstermek istiyorum. Belki yardımcı olur arkadaşlarımıza. Yine hava kabarcığını bıraktı dikkat ederseniz. Yine hava kabarcığı alıyor.
Bakın bunu aşağı doğru bir yüz-, yüzme gerçekleştiriyor. Bu alanda tabii ne oluyor arkadaşlar? Ağzına aldığı hava yukarıya doğru, yani, e, mide kısmına doğru, boğazına doğru gidiyor. Böylelikle ağzındaki yumurtaları hava yardımıyla çevirmiş oluyor arkadaşlar. Yüzmesine dikkat edin. Niye? Çünkü şu an ağzında hava var. Bakın bu işlem yumurtaları çeviriyor. Birazdan o havayı bırakacak. Erkek hemen yanına geldi tabii. Gördünüz mü? Bıraktı, evet. Şimdi bu alana gelen başka bir dişimiz. Çok ani hareketler var tabii akvaryumda. Diğer bir ağzı dolu dişimiz de var. Bu alanda bizim kara göz dediğimiz kara gözlü prensesimiz bize şu an bir pozisyon vermiyor ama onun da ağzı dolu. Biraz da alt kısımda yüzmeyi seviyor. Ee, bir de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Ee, çiftleşme esnasında benim en çok dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi, dişiler renklerini soluklaştırıyor. Özellikle sarı bantlarında böyle bir, e, yani tam sarı değil de biraz daha koyulaşma oluyor. Soluklaştırıyor daha doğrusu. Zaten çiftleşme esnasında artık hani nasıl bir, e, içgüdüyle hareket ediyorlarsa renk farklılığı görüyorsunuz. Yani, e, bu süreçte de yeni başlayan arkadaşlar için gerçekten yardımcı olacağını düşündüğüm konulardan bir tanesi bu. Bakın şu alanda sürekli o balığı takip etmeye çalışıyorum açıkçası. Şimdi aşağı doğru yüzüşünü yine gerçekleştiriyor. Böylelikle ağzına almış olduğu hava yardımıyla ağzındaki yumurtaları çeviriyorlar. Bırakacak şimdi.
Tabii bir kalt kavgamız da var erkekler arasında. Akvaryumumuzda e, belki daha önceki videolarımızı izlemeyen arkadaşlar için tekrar edeyim. on sekiz dişi altı erkek duboisimiz var. Umarım sizlere yardımcı olmuştur arkadaşlar bu videomuz. Ee, arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve e, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.